Herkese selamlar. Yepyeni bir Forza Horizon üç bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yapacağımız yeni yarışlar varsa onlara gideceğiz. Biz şu an buradayız. Festival bölgesindeyiz. Bunu yapmıştık galiba ama tekrar yapabiliyoruz galiba. Burada kupa kazanmışız. Hangisi mantıklı olur diye bakıyorum şu anda. Garajımızla alakalı. Ee, ilk önce buradaki siyahla alakalı olan şeyi almamız lazım. Alamıyormuşuz. Buraya gelsek buradan Horizon Scale, Scale Song adı verilen bir şey var. Bunu alabiliyormuşuz. Aldım. Bu bir. Şimdi başka bir şey açtık. Bir dakika dur. Neymiş bu? Behind You. Hmm. Bunu açalım. Risk. Risk Taker'ı açalım. İşimize yarayabilir. Bu neymiş abi? Me and my friends. Convoy. Convoy'la bir işimiz yok. Yine burada Passing the Park var. Ee, işimize yarayabilir mi bilmiyorum. İlerleyelim. Ee, burada siyahla alakalı. Evet, bunu almamız lazım. Legislation bonus vardı. Bunu aldık. Bu para birimiyle alakalı her şeyi almamız lazım bence. Ee, on beş bin X P alabiliyormuşuz bazı yerlerden. Öyle diyor galiba. Yanlış anlamıyorsam. Ee, şuraya gelelim. Şuradaki ne? Magazine Spot. Bu da bize X P veriyormuş. üç tane kaldı. C R'le alakalı olanları da almam lazım. Yeni patronla alakalı bir şey. otuz bin C R verecekmiş bu. Alalım. Gerçekten verecek mi? Verdi. Ee, burada yine C R'le alakalı bir şey var. Ee, fanlarımız arttı. E, standla alakalı bir şey oldu diyor. Yani bu da bize otuz bin şey verecek. C R verecek. Ama bizde şey kalmadı artık. Perk kalmadı. Eyvallah. Açabildiğimiz perkleri açabildik açıkçası. Şimdi yani bunu bir yapamadık lan bir türlü. yüz elli iki feet yaptım. Tamam. Oldu mu? Ben yavaş geldiğim için olmadığını düşünüyordum. Tamam, yapmışız. Şimdi şu rotaya gidelim. Buradan yapabileceğimizi yaptık çünkü.
Turn around when it is safe to do so.
Dön abi. Bunu çok zorlamayacağım. En azından o gümüş madalya ya da bronz madalyayı aldım ya.
The bigger the stunt, the better. See if you can turn your one star into two.
Ee, daha fazla kasmayı düşünmüyorum. Yarış varsa Driven Roads.
This one's a sprint.
Bunlardan bir şeyler kazanıyoruz.
Point A to point B on sealed roads.
Gezdiğimiz her yer boyunca.
Go get 'em.
Surfers Paradise, Time Run Sprint. Gel.
Gel bakalım buraya. Tribrand Spirit. Bu araçla yarışabiliyoruz galiba. Evet, yarışabiliyorsak bu araçla devam ki. Spirit'teyiz. Dodge'la yarışmaya devam ediyoruz. Duman aracıyla oynamaya devam ediyoruz. Hadi bakalım, yüzdelik bir yarış. Şöyle aralardan derelerden sızma girişimi. Biliyorsunuz Grid'de biz bunları baya baya yapıyorduk. Burada da yapmazsak olmaz. Temiz bir başlangıç diyor. Eyvallah. Arkamdan da ittiriyorum. Ne yapıyorsunuz kanka? T N C'yi geçebilir miyim? T N C Mystic. Geçebilirim aslında. Zorlayalım şuradan. Evet, eyvallah. Çok güzel. Artık Libri Low'un peşindeyim. yüzde on sekizlik dilimdeyiz. Hızlı bir şekilde öne geldik. Güzel oldu. Bu arada zorlukta da biraz oynamalar yaptım. Bilginiz olsun. Seriyi daha hızlı bitirebilmek adına bir tık düşürdüğümü söylemeliyim bu zorluk derecesini. Yarışı daha hızlı yapalım diye. Çok da bir fark etmiyor açıkçası. Rekabet yine var. Gerilerden öne geçiyoruz çünkü biz. Sadece bir tık düşürdüğümde söylemeliyim ayrıca. Arkamda zorlamaya devam ediyorlar. Araçlara bir de bu araca alışık olmadığımız için sıkıntı yaşadık. Ama önemli değil. Şu anda güzel gidiyoruz. Adam da hemen arkamda ikinci. Çeklerden geçmemiz gerekiyor. Aha, geçildi. Geçildik lan. Nasıl oldu o? Gaza bas. Oo. Ya abicim nasıl olabiliyor böyle bir şey? Vallahi anlamıyorum. Şöyle Walker. İzin verir misin Walker? Kanka bak ya sen yamulacaksın ya ben yamulacağım. İyi olmayacak ha. Sal da geçelim. Şöyle öne direkt bodozlama atlamayı deneyeceğim. Ama deneyemedim de. İstediğim gibi olmadı. Şuradan geçiş yapabilir miyim? Yaparım. Hem de sağlam geçiş yaparım. Şöyle gelirim. Aynen. Selamlar kanka. Bas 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 bas. Yakaladık yakaladık yakaladık. Sıkıntı yok. Geldim. Yapma ya. Oradaki çeki almadan gidemezsin diyor. Ya bu sırf yüzden geçemedik adamı. Aldım şimdi. Geri dön demezsin inşallah. Tamam. Tam ucundan geçtik yani. Lepli'yi seni tekrar geçtim. Görüşürüz kanka. Artık bu yarışın son kısımlarındayız.
Doom'un aracıyla artık bir yarışı kazanmak üzere izleyebilirim. Sadece dikkatli olmamız lazım. Burada biraz frenleyelim. Eğer burada hata yaparsak iyi olmaz. Çünkü son dönemeç burası. Bundan sonrası zaten yarışın sonu. Hemen arkamdan Liplilo ve onun arkasındakiler geliyor. Biraz daha hızlı olalım. Hadi. Yes.
We're running out of blue ribbons and gold medals, boss.
Sonunda Charger'la kazanmayı başardık.
How about a nice pat on the back?
Oh be. iki dakikalık bir yarış olmuş. Gayet iyiydi bence. Daha iyisi olamaz bence. Charger'la kazandığımız için mutluyum açıkçası. Sonunda bir yarış kazanmış olduk. Oh be. dokuz bin C R aldık. Harika oldu. X P'miz de on iki bin toplamda. Seviye atladık. Çark çevirebileceğiz. İlk önce şarkımızı çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek. İnşallah bir araba verirsin. Artık bir araba, yes. Mazda Cosmo yüz on C S Series iki aldık. Eyvallah. Fan ise toplamda dört bin kazanmış olduk. dört bin fana sahip olduk. yetmiş beş bin yapmamız lazım. Şu anda elli yedi bin. Gayet iyi bir yarış olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakalım ne yapacağız? Bizi neler bekliyor? Gidelim bakalım. Burada yapmamız gereken drift atmak ya da tak, uçarak gitmemiz falan, bunlar bize puan kazandıracak yaptığımız her şey, skill'ler, yani yeteneklerimiz bayağı bir şey bize kazandırabilirler. Şöyle bir tane küçük bir driftle başladım. Size göstermek adına. Şimdi uçacağım. Yüz geldi oradan, tamam mı? Şimdi uçuyorum. Uçtuğum zaman da bana bir şey daha verecek. Çarpmadığım sürece, evet. Başlıyoruz. O kamyona çarpmazsam çarptım. Çarpmasaydım eğer alabiliyordum. Ama önemli değil. Şimdi gidiyoruz. Şöyle biraz yan atayım. Aynen bu şekilde gidersek istediğimiz şeyi toplayabiliriz bence. Devam abi.
Şu anda ne kadar yaptık? Bayağı bir yapmış olmamız lazım ama olmadı peki. Orada çarpacak. Orada bayağı bir çarpacak. Bize toplam şeyimizi söyleyecek. O yüzden çarpmamamız lazım. Driftimizi bölmememiz gerekiyor. Bir şeylerle bölersek iyi olmaz. Şu anda zorluyoruz. Basmanız bile size bir şey kazandırabiliyor açıkçası. Bassanız bile size bir şeyler kazandırabilir. Şu an devam ediyorum toplamaya. Üst katı bir şeyler toplayacak orada. Şunu yazması için duruyorum. Şunu bir yazsın. Ne kadar oldu? Yani otuz bir bin iki yüz puan toplamışız. Harika bir haber. Bizim şimdi birazcık daha toplamamız gerekiyor. Hadi bakalım. Şuraya tekrar geri dönüyoruz. Geldiğimiz noktaya geri döneceğiz. kırk beş saniye içerisinde bu şeyi toplarız rahatlıkla diye düşünüyorum. Çarpmadığımız sürece hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki çarpmayalım. Şöyle hemen. Evet. Güzel gidiyoruz. Bir yazmasını bekleyelim. Yazsın bakalım. altı bin beş yüz istediğimiz şeyi bize aldıracak mı? Evet. elli iki bin yedi yüz puan, yedi yüz yirmi puan. elli iki bin yedi yüz yirmi puan toplamışız ve gayet iyi oldu. Beklediğimizden daha fazlasını topladık. üç bin C R'ı cebimize koyduk. X P'miz de geldi buradan. beş bin toplamda. Bir çark daha çevirebiliyor muyuz acaba? Hayır, çeviremiyoruz. Fan sayımızı da görüyorsunuz zaten. Yeni fanımız, yani takipçilerimiz beş bine yükseldi. Oradan beş binlik fan ta-, takipçi kitlesi kazandık. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Ben artık burada bölümü sonlandırıyorum. İki tane yarış yapmış olduk.